Barış Manço Fransa'da bir televizyon kanalının canlı yayın konuğudur. Karşısında ise küstah bir spiker vardır. Sürekli olarak Türklerin barbarlığından, geçmişte Avrupa'ya yaptıklarından dem vurmaktadır. Sonunda Barış Manço dayanamaz. Spikere sorar, yanınızda hiç kağıt paranız var mı? Spiker şaşırır, var ne olacak, der. Barış Manço spikerin cebinden çıkardığı banknotları alır ve spikere sorar. Bu paranızdaki resim kimin? Bilmem kim komutan. Manço sırayla bütün paralardaki kişileri sorar. Hepsi birer komutan, birer savaşçıdır. Ardından Manço cebindeki Türk paralarını çıkarır. Ve spikere şunları der. Bu paranın üzerindeki kişi Mevlana'dır. Büyük bir filozoftur. Bu paranın arkasındaki ise Sinan, büyük bir mimardır. Bu paradaki Fatih Sultan Mehmet'tir ve adaletin sembolüdür. Bu da Atatürk'tür. Yani, yurtta barış dünyada barış, diyen kişi. Biz medeni insanlar olduğumuz için paralarımızın arkasına medeniyetimizi simgeleyen atalarımızın fotoğraflarını bastık. Sizin ise ne bastığınız ortada. Spiker kıpkırmızı olur.